Hocam şimdi revizyon ameliyatlarında kulak revizyon ameliyatlarında bize ulaşan hastalara yardımcı oluyorsunuz.
Revizyon kulak mı? Başka revizyon mu? Evet.
Fakat bazı yardımcı olamalarınız hastalar var. Hani biz bu kulağı kurtaramayız dediğiniz hastalar var.
Evet, düzeltemeyiz, elimizden bir şey gelmez dediğimiz oluyor bazen. Esasen genelde ya biz bu kulakta olumlu değişiklik yapamayız dediğim hastalarda genelde gördüğüm uygulanan teknik kıkırdağa çok fazla kesi yapılmışsa, kıkırdaktan çok fazla doku çıkartılmışsa, kıkırdakta törpüleme dediğimiz scoring işlemleri çok yapıldıysa onlarda kalıcı şekil bozuklukları olabiliyor ve gerçekten bence düzeltilemeyecek ölçüye ulaşıyor. Onlarda da esasen yine çözüm yolu var ama artık o kulağı yok kabul edip kulak rekonstrüksiyonu dediğimiz sıfırdan yeni baştan kulak yapma şeklinde işlemlere girişilebilir. Ancak o tarz ameliyatlar da yerine göre, hastanın bulgularına göre 2 seans, 3 seans, 4 seans sürebilecek, kıkırdaktan parçalar alarak yapılabilecek teknikler. Benim çok fazla tecrübem olmadığı için o tarz ameliyatlar önermiyorum hastalarıma. Ama doku bütünlüğünü korumak neticenin güzel olmasında ya da Allah korusun bir revizyon gereksiniminde kulağı tekrar yeni baştan şekillendirmede bize çok daha fazla materyal, sağlıklı materyal bırakıyor. Onun için ben hastalarıma kıkırdak keserek ya da çıkartılarak ya da törpülenerek yapılan yöntemleri çok fazla sevmediğimi anlatıyorum. Eminim çok iyi yapan hekim arkadaşlar vardır bu yöntemleri de, o teknikleri de. Ama ben çok fazla sevmiyorum o yöntemleri. Kötü örneklerde çok fazla gördüğüm için.
Sizinle geçen hocam otoparka yürürken bir hikaye anlatmıştınız. Bir hasta torununu başka bir hekime, çocuğunu buraya getirip torununu başka bir hekime.
Yok, kendini de biz ameliyat etmiştik. 12-13 sene önce 2 tane de kızını ameliyat etmiştik. Torunun artık teknoloji gelişti deyip başka bir şehirde ameliyat ettirmiş ama çocuğun kulağı kötü durumdaydı gerçekten. Mesela ben o hastaya masaj önerdim. Olabildiğince kulak açılsın, esnesin. Ne kadar esnerse, eski haline yaklaşırsa o kadar düzeltebileceğimizi düşünüyorum. Bir inşallah kısmet olursa çocuk okula başlayacak. Sömestr tatilinde Ocak ayında İnşallah çocuğun problemini çözmeye ya da azaltmaya çalışacağız. Dedeye söz verdim.
Buradan şeyi çıkartabilir miyiz hocam? Yani herkes şeyi düşünüyor. Ben olurum kulak ameliyatını, olmazsa Ali Hoca'ya gelirim. İlk ameliyatın önemini aslında burada anlamaları gerekiyor hastalarımızın.
Yok, şimdi burada hastaları da yanlış yönlendirmeyelim. Yani herkes bize gelecek diye bir kaide de yok. Yani Türkiye'de de dünyada bu ameliyatı gerçekten çok güzel yapan bir ton hekim arkadaşım var.
Yani güveniyorlarsa istedikleri yerde olabilirler. İnşallah hiçbirinin sıkıntısı olmaz. Ama diyelim sıkıntısı oldu. İnşallah çözümlenebilir sıkıntılardır. Bize gelirlerse çözmeye çalışırız. Bize gelmezlerse başka hekim arkadaşlara giderlerse eminim onlar da çözmeye çalışır. Yani sözün özü, Allah çözümsüz dert vermesin.